13.8 milyar yıl önceye gidiyoruz. Zaman bile henüz oluşmamış. Ne mekan var, ne madde, ne de ışık. Sadece sonsuz yoğunlukta ve akıl almaz bir sıcaklıkta küçücük bir nokta. Sonra bir anda muazzam bir enerji açığa çıktı. Büyük patlama. Hiçliğin içindeki bu patlamayla zaman başladı. Mekan genişledi, madde ve enerji doğdu. İlk saniyelerde her şey kaostu. Parçacıklar çarpışıyor, birleşiyor, dağılıyordu. Sonra sıcaklık düştü, protonlar ve nötronlar oluştu. Dakikalar içinde ilk atom çekirdekleri meydana geldi. Ama evren hala karanlıktı. 380 bin yıl sonra ilk ışık serbest kaldı. Ve o ışık hala uzayın derinliklerinde yankılanıyor. Zamanla gaz ve toz bulutları çöktü, ilk yıldızlar doğdu, galaksiler oluştu. Yaklaşık 4.6 milyar yıl önce Güneşimizin ilk ışıkları etrafa yayılmaya başladı. Etrafındaki toz ve gaz bulutları gezegenlere dönüştü. Bunlardan biri evimiz Dünya'ydı.